Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle <laughs> farklı bir, değişik bir çalışma yapacağız. Böyle rengarenk bir görüntü var gördüğünüz gibi. Şimdi kalan parça ipleri değerlendirmek için yapacağımız bir çalışma arkadaşlar. Bazıları mesela bakın burada çok küçük. Sizin de bu şekilde varsa kullanabilirsiniz. Bu yetmezse mesela bununla devam edebilirsiniz. O şekilde bir çalışma yapacağız bugün sizlerle arkadaşlar. Şimdi burada 10 rengim var aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 10 grubum var. Siz bunları isterseniz tek bir rengi, mesela bir rengi 3'e katlayarak yapabilirsiniz. Bu şekilde 3 kat. Tek rengi. Ya da parça parça ipleriniz varsa, benimkinde olduğu gibi mesela daha az parça ipleriniz varsa 3 rengi bir araya getirerek 3 kat yapabiliriz. Hepsinden birer kat alarak 3 kat çalışabilirsiniz. İşte ben de öyle yapacağım zaten. Mesela moru iki tane bundan koyacağım, bir tane bundan koyacağım. Başka hangisinde vardı? Mavide de aynı şekilde bir tane bundan koyacağım, iki tane bundan koyacağım. Bunlar şimdi aynı zaten. 3 renk, 3 renk. Kahverengi de aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Bunu iki tane koyacağım, bunu bir tane koyacağım. 3 katlı olarak çalışacağım. Bir cüzdan çalışması yapacağım arkadaşlar. Siz tabii ipinizin, elinizdeki ipin miktarına göre daha fazla da yapabilirsiniz bunları. Ben şu büyüklükte bir cüzdan çalışacağım ama kapanır, iki tarafı da birbirine kapanır bir cüzdan çalışacağım. Onun için buradaki ölçüleri göz önünde bulunduracağım. Bu şimdi 10,5 santim kenarda gelen yapacağım için 10,5-11 santime yakın bir cüzdanım olacak. Boyu da 30 santim olacak arkadaşlar benim. İki taraftan da, yani şuradaki şu gözden hem bu tarafta olacak kapak kısmında, şundan şu kısımdan bir tane daha olacak. Üst üste kapanacak. Yani böyle çıt çıtı olmayacak. Bu benim kullandığım bir cüzdan. İnşallah bunu bitirince bunu kullanacağım artık. 3 katlı ip yapacağım için 10 numara 1.10 milimetre bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım benim gibi görmeyenler için. Evet, böyle bir de tığım var. Dediğim gibi 3 katlı yapacağım için iplerimi. Şimdi bunu yapmak için de ilk önce deneme yaptım arkadaşlar. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi burada 10 tane sık iğnem var. 10 tane sık iğnenin olduğu yer 3 santim.
Ve şurası da 4 sıra, 1, 2, 3, 4 sıra. 4 sırada 1 santime denk geliyor arkadaşlar. Şimdi benim enlemesine öreceğim için her 10 renkten birer tane yapıp 10 santim en yapacağım. Üst kısmında, yan kısmını da 30 santim yapacağım. 30 santim yapabilmek için 10, burası 3 santimse 10 katı 100 tane sık iğne zincir çekeceğim buraya şimdi arkadaşlar. Umarım <laughs> anlatabilmişimdir. Biraz karışık bir anlatmam oldu. Dediğim gibi şurası 10. 10 tane zürafanın olduğu yerde 3 santim 100 ilmek artı 2 ya da 3 ilmek yapayım. 103 ilmek yapacağım arkadaşlar. 103 tane zincir çekeceğim buraya şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi renk sıralamasını da bu şekilde ayarladım. Bunun hemen ben de fotoğrafını çekeyim, hazırlayayım. Şimdi buradan başlayacağım. Bu sırayla gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi şu üç rengimle başlayacağım. Şöyle söyleyeyim, şu üç rengimle başlayacağım. Sonra yavaş yavaş devam edeceğim bu renk sıralamasıyla. Umarım güzel olacak. Şimdi hemen başlayabiliriz. Ben toparlayayım iplerimi. Evet arkadaşlar, şimdi ben her üç renkten de birer tane aldım. Bunlar birbiriyle kaynaşıyor zaten, sonra renk farklı bir renk çıkıyor artık ortaya ve çok da zevkli oluyor böyle çalışması arkadaşlar. Evet, şimdi üç rengimi bir araya getiriyorum. Tığımı alıyorum. Bağladım. Şimdi 103 tane zincir çekeceğim arkadaşlar buraya. 3, 6 oldu. 7, 8, 9, 10 diyeyim, devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 103 santim zinciri çektim. 14 santime denk geliyor. 3, 6, 7 tane daha çekeyim. 110 zincir olsun. 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. 110 zincir yaptım. Şimdi bir tane de fazladan zincir yapıyorum ve ilk zincirime batıyorum. Tek katına batıyorum buradan.
Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yandaki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi 110 tane sık iğnem olacak böyle. Örneğin basit bir örnek, renkler gösterecek bu modeli arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Sıranın başına kadar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırayı bu şekilde tamamladım. Sırayı bu şekilde tamamladım. Bir sıra ördüm bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Bir zincir yapıyorum. Dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. İkisini birden alıyorum. Tekrar yandaki trabzanın tepesine geçiyorum. Yine iki taraftan birden alıyorum. Normal sık iğne çalışıyorum. Hiç başka bir şey yapmıyorum. Özellikle de yeni öğreniyorsanız bu işi çok kolay yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Evet. Şimdi bu sırayı dolaşacağım. İkinci sıram bitecek. Sıranın sonunda göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Katına girdiğim ipin hiç acele etmeye gelmiyor. Son kısma yaklaşıyorum. En son trabzanın kenarına da batıyorum. Bu sırayı tamamlıyorum bu şekilde. Sonra bir zincir yapıp yine dönüyorum.
Sık iğnemi yaptım. Tekrar yana geçiyorum. Şimdi bu şekilde 1 2 sıra çalıştım. 2 sıra daha çalışacağım. Sonra diğer renge geçişi göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna doğru geliyorum. Dördüncü sıram burası. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4 sıra oldu. Şimdi son sık iğnemi yapıyorum. Çekmeden önce, şimdi burada da göstereyim arkadaşlar. Şu mavinin üzerinden 12 metre kadar sardım buraya. Onu sadece size hani ne kadar ip gittiğini de göstermek istiyorum. Çok parça iplerinizi de kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok az gidiyor bunlara. Şimdi şu iki kat koyu mavi, bir katta açık mavi almış oldum bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Mavi ile çekiyorum. Sonra bir zincir yapıyorum. Mavi ile çektikten sonra. Daha sonra her iki ipimi de alıyorum. Ve ilk sık iğneye batıyorum. İpleri arada tutuyorum. İkinci sık iğneye batıyorum. Yine ipleri arada tutuyorum. İki rengi de. 3, pardon, 4 ve 5 tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra alttaki iplerimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan başlangıç ipimi ve biten iplerimi kesmiş oldum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. 4 sırada mavimi öreceğim. Sonra diğer rengime geçeceğim. 10 rengim bu şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak böyle bir kısmımızı çalıştık diyeyim. Orta kısmımızı çalıştık şimdi. Şimdi 4 sıra yaptım moru da. Yani şeyin ters tarafındayım, modelimin ters kısmı oluyor burası. Burası ip geçişlerini yaptığım yer. Burasını da kullanabilirsiniz isterseniz. Benim burası daha çok hoşuma gitti. Sanki böyle çizgi çizgi gibi. Burası biraz daha farklı görünüyor. Hangi tarafı isterseniz o tarafı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu tarafı kullanmak istediğim de karar veremedim diyormuşum.
Evet, bu tarafı kullanmak istiyorum. Şimdi şuraya deneme yapmıştım. Şimdi burada morumu bitireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Katını ayırdım ipin. Şimdi 1 2 sonuncu. Şimdi burada daha önce kullanmadığım bir ipim var. Bir rengim var diyeyim arkadaşlar. Şu şekilde bir renk. Bunların içinde hiç yok bu. Bu tek başına kullanacağım. Bunu 3 kat yapacağım. Sadece bunu 3 kat yaparak kullanacağım arkadaşlar. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. İpimi bağlıyorum. Bir tane de zincirimi çekiyorum. İpimi sıkıştırıyorum alta. Şimdi şu son yaptığım sık iğneye batıyorum. 1 2 3 tane sık iğne yapıyorum buraya. Sonra bir alttaki sık iğneye geçiyorum. Bir tane sık iğne, bir alttakine, bir alttakine. 4 tane yaptıktan sonra yine iplerimi keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 sıra dolandım ben. Şimdi bitireceğim artık. Kapatmamı da yapıyorum buradan. Bitiriyorum. Şimdi ipimi buradan biraz paylı kesiyorum. Çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk mora 4 taneyi yaptıktan sonra 1 2 3 köşedekilerde 3 burada, 3 de ondan sonra yaptıktan sonra ilk aradaki ilmeğe batmıyorum. 1 2 3 taneyi yapıyorum. Şuradakine batmıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yani 3 4 sıraya 3 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Öbür türlü marullanıyor çünkü. Şunu 1 2 3 tane yaptıktan sonra şuna batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum.
Evet. Her sıra kenarına üçer tane batarak köşeye kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer köşeye geldiğimde yine Bismillah. 1, 2, 3 tane yapacağım ve sık iğnelerin kenarına batarak devam edeceğim. Burada hepsine birer kere batacağım arkadaşlar. Diğer tarafta da yine burayı çalıştığım gibi çalışacağım. Bu köşeye kadar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi köşeye geldiğimizde bir dışa çıkıyoruz. 2, 3 tane yapıyoruz köşeye. Şimdi arkadaşlar şurada zincirlerin olduğu sıra var. Oraya batıyoruz. Şu zincirin olduğu sıraya batıyoruz. Yani motifin son kısmı oluyor. Yani bu başlangıç yerim zaten. Kenar zincirine batarak devam ediyoruz. Kenarına da yine aynı şekilde bu tarafı da çalışıyoruz. Buraya yaptığımız gibi. Sonra burada da yine dış sıraya batarak etrafını dolaşıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ilk sıranın sonuna geldik. Son ilmeğime de batıyorum. Bir üst sıraya geçmek için ilk zincirin olduğu yere batıp kaydırmalı ilmek yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere batıyorum. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. 1, 2, 3 tane yapıyorum yine ortadaki sık iğneye. Sonra diğerlerine birer kere batarak devam ediyorum. Yine diğer köşede tam ortadaki ilmeğe 3 tane yapacağım. Hepsini aynı şekilde yapacağım ve dolanacağım etrafını. Şimdi 3 ya da 4 sıra dolanacağım. Bir bakacağım bakalım görüntüsüne ve kenar çizgisinin kalınlığına. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi cüzdanımızı bitirdik. Buradan kapattık. Şimdi buradan 7 santim, buradan da 7 santim olacak şekilde kıvırıyoruz ve kenarlarını dikeceğiz. İpimizi takıyoruz. İçten karşıya geçiyoruz. Tekrar kontrol ediyorum. Sonra tekrar geriye geliyoruz. Yandaki ilmekten bir sonraki ilmekten tekrar karşıya geçiyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi dikiyoruz. Bütün kenarlarımı da bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenarlarımızı bu şekilde diktik, tamamladık cüzdanımızı. Şimdi bu kısmına paralarımızı koyalım. Bu kısmını da kartlarımızı koyalım. Ve kapatalım. Bu şekilde minik bir cüzdan oldu. Evet, bu şekilde çok rahat kullanabileceğiniz bir minik cüzdan. Her yere sığabilir, her yerde kullanabilirsiniz. Rengarenk, cıvıl cıvıl bir cüzdan yapmış olduk arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.